Merhaba arkadaşlar, ben Sam. S B Language'deki arkadaşlarımla beraber Farsça öğrenelim derslerimizi sunmaktan gurur duyarız. Bugünkü dersimiz Farsça DİLBİLGİSİ serisinden İstek kipi geçmiş zaman dokuzuncu ders. Bu seri videolarımızın devamını istiyorsunuz, beğenme ve abonelik butonu basmakla bizi destekleyin. Bugünkü dersimize geçmekten önce bir açıklama yapmak istiyoruz. Bazı arkadaşlar sormuşlar, bu derslerin kaynakları ne? Bu seri videolarımızın aslı kaynağı İstanbul Üniversitesi'nden hocamız Profesör Doktor Mehmet Kanar'ın Farsça DİLBİLGİSİ ders notları ve daha fazla detaylar için Farsça edebi kaynaklardan yararlanırız. Ve daha fazla bilgi istiyorsunuz, Telegram kanalımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Bugünkü dersimiz istek kipi geçmiş zaman. گذشته درخواستی ya mazi eltezami. Geçmişte bir şeyi olasılık, arzu veya bağlılıkla ifade etmek için kullanılır. Yapısı edilgen ortaç, geçmiş zaman ortacı artı e artı yardımcı fiil, belirli fiil, baş. Ya başka bir tarifle bir fiilin edilgen ortaçtan sonra buden fiilinin geçmiş zamanı çekilerek elde edilir. Bu zaman daha çok ara cümlelerde veya ke ve şayet gibi bağlaçlardan sonra gelen cümlelerde kullanılır. Örnek için raften fiili, gitmek. Geçtiğimiz derslerde söylediğimiz gibi raften fiilinin edilgen ortacı rafte olur ve buden fiilinin geniş zamanı baş olur. Şimdi bunları hatırlamaktan sonra olumlu çekimine bakalım. Rafte başam, gitmiş olayım. Rafte başi, gitmiş olasın. Rafte başad, gitmiş ola. Rafte başim, gitmiş olalım. Rafte başid, gitmiş olasınız. Rafte başend, gitmiş olalar. Ve olumsuz çekim yapılırken olumsuzluk eki ne daima edilgen ortacın başında bulunur. Olumsuz çekim Nerefte başam. Gitmiş olmayayım. Nerefte başi. Gitmiş olmayasın. Nerefte başad. Gitmiş olmaya. Nerefte başim. Gitmiş olmayalım. Nerefte başid. Gitmiş olmayasınız. Nerefte başand. Gitmiş olmayalar. Dersimizin sonunda da çok kullanılan kelimelerden birkaç tanesini öğrenelim. Biraz. Miqdari. Miqdari. Önce. قبل از. قبل از. İyi. خوب. خوب. Lütfen. لطفاً. لطفاً. Ona. به او. به او. Bak. نگاه کن. نگاه کن. Böyle. چنین. چنین. Oldu. شد. شد. İstiyorum. می‌خواهم. می‌خواهم. Geri. عقب. عقب. Dersimizin sonuna geldik. Sonraki derse kadar hoşça kalın.